Toleransımız yok. Evet, hiç yok. Hem de hiç. Tacize ve şiddete toleransımız sıfır. Ve böyle bir şeyle karşılaşırsak ne yapacağımızı iyi biliriz.
bir. Herhangi bir şüphe halinde endişelerimizi Paydaş İletişim Yönetimi Sistemi üzerinden veya Koç Holding etik hattına bildirimde bulunuruz.
İki. Çalışanlarımızın psikolojik ve cinsel tacize uğramaları durumunda hızla gereğini yerine getiririz. Bu kapsamdaki tüm şikayetleri gizli tutar, ilgili ilke ve politikalarımız çerçevesinde hepsini tek tek inceleriz.
Üç. Çalışanlarımızı özel hayatlarında da böyle bir durumla karşı karşıya kalmaları durumunda veya tanık olmaları halinde ne yapacakları konusunda bilgilendiririz.
Çevrende olup bitene sessiz kalma. Unutma, her türlü şiddet ve tacizde bulunan kişiler hiçbir koşulda tolere edilemez. Derhal haklarında gerekli disiplin veya yasal prosedür başlatılır.
Ve iyi niyetle bildirimde bulunan kişileri her türlü olası misillemeye karşı koruruz.
Son olarak tacize ve şiddete toleransımız sıfır. Sıfır.